Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. Big Bass Hold and Spinner'dayız Ali Kaptan'la beraber. 11.575 TL'lik bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim ve sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşabilir. Etkinliklerimizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bet Türkiye'de de ufak bir etkinliğimiz var. Oyun için ondan da bahsedeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Açılışımızı da şöyle yüzlük betle yapıyoruz. Turbomuzu da açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bana da bol şanslar arkadaşlar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için de yine aynı şekilde kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşabilir. Oynamış olduğum siteleri de takip edebilirsiniz. Bu arada scatterlarımız geldi. Oyundayız. Hadi bakalım kaptan. Şöyle bir an önce bol bol resimle çarpı 2'ye, 3'e ve hatta 10'a doğru gider miyiz? Gelir mi resimlerimiz? Kötü başladık. İlk resmimiz geldi. 1000 TL aldık buradan. Çok çok güzel. Haydi arayı açmadan devam edelim kaptan. Şöyle müdahale ettik. Güzel. İkinci resmimiz de geldi. 500 TL de buradan aldık. Çok güzel gidiyoruz. Üçüncü resmimiz geldi. 2200 TL de buradan aldık. Harika gerçekten. Haydi arayı açmayalım kaptan. Son spin. Bir resim daha gelmedi maalesef. 3700 TL ödeme aldık. Kasamızı artıya geçirdik. Farmlamaya devam ediyoruz. Umarım en kısa sürede tekrar oyuna girmeyi başarırız. Bet Türkiye'de de arkadaşlar 250 TL deneme bonusu mevcut. 2500 TL yapmanız halinde 250 TL çekim talebi oluşturabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Linki yine kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşabilir. Bu etkinliğimizi de oradan takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu arada spinnerlarımız da geldi. 1100 TL ile oyundayız. Hadi bakalım şöyle dolu dolu ekranlar gelir mi kaptan? Harikasın kaptan. Harikasın Ali Kaptan. Mükemmelsin Ali Kaptan. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Gerçekten mükemmel. Gerçekten mükemmel. 9000 TL'ye çıkardık kasamızı. Hadi bakalım kaptan. Boş geçmeyelim. Şahane gidiyoruz. Bir elmas yakışmaz mı buraya?
Son şansımız. Haydi bir şeyler daha gelir mi? Bu sefer olmadı. Mükemmel başladık ama devamı gelmedi. 9000 TL ödeme aldık. Çok güzel. Kasamızı artıya geçirmeye devam ediyoruz. Farmlamaya devam ediyoruz. Şansımızı denemeye devam ediyoruz. Umarım tekrar oyuna girmeyi başarırız. Yahut spinnerlarımızı yakalamayı başarırız. Şöyle 150'lik betle şansımızı denemeye devam edelim. Haydi bakalım kaptan. Haydi kaptan. Nerede kaldı scatterlarımız? Nerede kaldı spinnerlarımız? 30.000 TL'lik elması kaçırdık. 30.000 TL'lik elmas boşa gitti. Çok çok yazık oldu. Evet, maalesef 150'lik betten oyuna girmeyi başaramadık. Ara ödemeleri aldık ama yeterli olmadı maalesef. Şöyle 200'lük betten tekrar şansımızı deneyelim. Umarım buradan bir kez daha oyuna girmeyi başarırız. Yahut spinnerlarımızı yakalamayı başarırız. Haydi kaptan. Mükemmel. Mükemmel. 3200 TL ara ödeme aldık buradan. Scatterlarımız bir kez daha geldi. Bir kez daha oyundayız. Hadi bakalım kaptan. Bu sefer çarpı 2'ye, 3'e ve hatta 10'a doğru yola çıkalım artık. İlk resmimiz geldi. 2000 TL aldık buradan. Mükemmel. Ara ödememiz de var. Totalde 2400 TL aldık. Çok çok güzel. Haydi boş geçmeyelim artık kaptan. İkinci resmimiz geldi. 400 TL de buradan aldık. Şahane gidiyoruz. Şöyle bir müdahale ettik. Üçüncü resmimiz geldi. Mükemmel. Buradan da 8000 TL aldık. Şahane gidiyoruz gerçekten. Maalesef çarpı 2'ye atamadık kendimize. Ama güzel bir oyun oldu. Güzel de bir kazanç elde ettik arkadaşlar. Farmlamaya devam ediyoruz. Umarım tekrar oyuna girmeyi başarırız. 10.000 TL'lik elmaslarda da kaçtı gitti.
Evet, şöyle riski biraz daha arttıralım. 250'lik betle şansımı denemeye devam edeceğim. Umarım bir kez daha buradan oyuna girmeyi başarırız. Hadi bakalım kaptan. Gelir mi bir kez daha scatterlarımız? İşte bu, işte bu, işte bu. Mükemmelsin kaptan. Hadi bakalım bu sefer yarım kalmasın hikayemiz. Bu sefer 3 resimde kalmayız umarım. Resimle başladık. Çok güzel. 500 TL aldık buradan. Haydi arayı açmayalım kaptan. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti müdahalemiz maalesef. İkinci resmimiz eli boş geldi. Gerçekten inanılır gibi değil. Üçüncü resmimiz geldi. 1250 TL'de buradan aldık. Çok güzel. Hadi bakalım kaptan. Dördüncü resmimiz geldi. Çarpı 2'deyiz sonunda. Çarpı 2'deyiz sonunda. Harika. Harika gidiyoruz. Bir resim daha geldi. 1250 TL'de buradan aldık. Çarpı 2'ye artı bir resimle gidiyoruz. Son spin. Burayı boş geçtik. Hadi bakalım artı bir resimle çarpı 2'ye başlıyoruz. Umuyorum ki şöyle bol bol resimlerimiz gelmeye devam eder. İlk resmimiz geldi. 2000 TL aldık buradan. Haydi bakalım. Haydi bakalım kaptan. Büyük balıkları kaçırmaya devam ediyoruz maalesef. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti müdahalemiz. Haydi arayı açmayalım daha fazla kaptan. Haydi kaptan. Buraya da boş geçtik. Son spin. Bir resim daha geldi. Buradan da 1000 TL'de aldık. Sineklerden de ara ödememiz var. Totalde 7450 TL ödeme aldık. Çok daha fazla zorlamayacağım arkadaşlar. 11.000 TL ile başlamıştık. Kasamızı 21.000 TL seviyesine çıkardık. Çok fazla zorlamanın bir mantığı yok. Yerinde ve zamanında bırakmayı bilmek lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında olacak arkadaşlar. Yoruma bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Bet Türkiye'de de 250 TL deneme bonusu mevcut. 2500 TL yapmanız halinde 250 TL çekim talebi oluşturabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol şanslar.